Sahte Mehdilerin çıkması, Hazreti Mehdi aleyhisselam'ın geldiğini göstermektedir. Hadislerde bildirildiğine göre, Hazreti Mehdi aleyhisselam'ın çıkışında birçok sahte kurtarıcılar, Mesih Mehdi ve İsa olduğunu iddia eden insanlar ortaya çıkacaktır. Bu gibi kişilerin ortaya çıkması ise insanların hayatta olan Hazreti Mehdi aleyhisselama, Hazreti İsa aleyhisselam dünyaya ikinci kere fizik vücuduyla geleceğine şüpheyle yaklaşmalarına neden olmaktadır. Hazreti İsa aleyhisselam'ın ve Hazreti Mehdi aleyhisselam'ın geçmişte ve şu an ortaya çıkan bu sahte şahısların varlığı önemli bir etkendir. Bunu ancak hiç unutmamak gerekir ki, sahte Mehdilerin ve sahte peygamberlerin ortaya çıkışı da Hazreti Mehdi aleyhisselam'ın ve Hazreti İsa aleyhisselam'ın gelişinin önemli bir alameti ve müjdesidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde bu müjde şu şekilde haber verilmektedir. Her biri Allah'ın peygamberi olduğunu iddia eden otuza yakın yalancı gönderilmedikçe kıyamet kopmayacaktır. Bu hadis bize, geçmişte ve günümüzde de Hazreti İsa aleyhisselam olduğunu iddia eden otuza yakın yalancı çıkacağını göstermektedir. Çünkü Hazreti İsa aleyhisselam, Allah'ın kendisine İncil verdiği ululazim peygamberlerindendir. Geçmişte olduğu gibi, günümüzde de birçok kişi, ben Hazreti İsa aleyhisselam'ım, diyor. Hazreti İsa aleyhisselam henüz gelmedi ama mutlaka gelecek. Şeytan, sahte mesihleri devreye koyarak gerçeğin üstünü örtmek, insanları hakiki beklenilen Hazreti İsa aleyhisselam'dan uzaklaştırmak amacındadır. Her birisi kendinin tek mabud olan Allah'tan Resulü olarak gönderildiğini iddia eden altmış yalancının çıkması. Bu hadiste bize, geçmişte ve günümüzde Hazreti Mehdi aleyhisselam olduğunu iddia eden altmışa yakın yalancı çıkacağını göstermektedir. Bu hadis, aynı zamanda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahir zamanda geleceğini bize müjdelediği Hazreti Mehdi aleyhisselamın Allah'ın Resulü olduğunu ispat etmektedir. Sahte Mehdilerin ve Mesihlerin bir kısmı çıkmıştır, bir kısmı da ilerleyen yıllarda çıkacaktır. Şüphesiz, sahte Mehdi ve Mesihlerin yalanlarının tümüyle ortaya çıkacağı günler yani Hazreti İsa aleyhisselam'ın geri dönüşü ve Hazreti Mehdi aleyhisselam'ın arkasında namaz kılması ise çok yakındır. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yalancıların ardından Hazreti İsa aleyhisselam'ın geri dönüşünü ve Hazreti Mehdi aleyhisselam'ın gelişini de müjdelemiştir.